Göç. Antilop ve zebra. Serengeti'nin devasa düzlükleri Doğu Orta Afrika'da 30 bin kilometre karelik muazzam bir alana yayılır. Muhtemelen dünyanın en bilinen düzlükleri olan bu düzlükler Afrika'nın en ünlü sakinlerinden bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Serengeti'de yüz binlerce zebra bir arada yaşamaktadır. Kendilerine özgü göz alıcı çizgileri parmak izleri kadar benzersizdir ve en büyük sürülerde bile tamamen aynı çizgilere sahip iki zebranın bulunması imkansızdır. Yaklaşık 2 milyon tüylü antilop aynı evi paylaşıyor. Sürekli taze ot arayışında olan bu hayvanların sert toynakları onları her yıl Tanzanya ve Kenya boyunca yaklaşık 500 kilometre taşımaktadır. Bu pek çok canın hayatına mal olacak bir yolculuktur. Yağmur mevsimi boyunca antilop, zebra ve ceylan sürüleri Serengeti'nin güney kesimlerine doğru dağılır. Ancak yağmurlar durulduğunda değerli nehir ve derelerin kuruması da çok uzun sürmez. Otlayan hayvanlar geriye kalan yeşillik alanlara odaklandıkça kuzeye ve batıya doğru değerli taze otları takip ederek daha büyük bir sürü haline gelirler. 1 milyondan fazla antilop ve yüz binlerce zebra ve ceylanın bir araya gelmesiyle 40 kilometre uzunluğunda bir hayvan sürüsü oluşabilmektedir. Bazıları yol boyunca duraklarken bir yandan ilişkiler kurulur ve pekiştirilir, dayanıklılık test edilir ancak yine de sürü ilerlemeye devam eder.
Geride bıraktıkları kuru topraklar toza dönüştükçe göç eden hayvan kitleleri sürekli bir döngü içinde kuzeye doğru ilerler. Beklenen yağmurlar daha sonra gelir ve ovaların otçulları yağmurun getireceği yeşillikleri takip eder. Komşu Kenya'daki Masai Mara toprakları Serengeti düzlüklerinin en kuzey kısmıdır. Otlayan hayvanlar için ülkeler arasındaki sınır bir sorun teşkil etmese de ovalar boyunca akan nehirler kesinlikle bir sorun teşkil etmektedir. Nehir timsahları da bu yıllık kutsal yolculuğa uyum sağlamışlardır. Hayatlarıyla adeta Rus ruleti oynayan hayvanların bu yolculuğu, kuzeye olan göçlerini tamamlayabilmeleri için kaçınılması mümkün olmayan en tehlikeli yerdir. Artık yalnız olmayan ve karşıya geçmekten başka çaresi kalmayan binlerce hayvan kendilerini tehlikeli sulara bırakır. Diğer birçok hayvan çoktan varmıştır. Timsahın ölümcül saldırısına uğrayanlar için bu yolculuklarının sonudur. Tüm tehlikelere rağmen göçmen hayvanlar dünyadaki en büyük kitlesel memeli hareketini gerçekleştirmeye devam ediyor. Taze ot ve su ihtiyacı göç eden vejetaryenleri tıpkı bir mıknatıs gibi kendine çekiyor. Hem gençler hem de yaşlılar Serengeti'nin sınırlarını aşıp karşılarına çıkan tüm zorluklara göğüs gererek yeni otlaklara ulaşmaya çalışıyorlar.
Bu dayanıklı hayvanların hangi yöne gideceklerini nasıl bildiklerini tam olarak anlamış değiliz. Ancak bu sadece yağmurları ve bitkilerin yeşermesini takip etmekten, bu yağmurları bildiren şimşek ve gök gürültülü fırtınaları takip etmekten daha fazlası olsa gerek. Muhtemelen nesiller boyunca bu yolculukta hayatta kalanların DNA'larına kazınmış olan içgüdünün de bunda payı var. Yolculukları sırasında antiloplar zebraların üstün görüş ve işitme yeteneğinden faydalanır. Genç antiloplar genellikle herhangi bir tehlike sinyaline karşı onları izler. Zebralar ve antiloplar benzer otların tadını çıkarırken bitkinin farklı kısımlarını tercih ederler ve bir arada barış içinde yaşarlar. Güney Kenya'nın düzlüklerine ulaştıklarında ziyafet çekebilir ve bolluk zamanının tadını çıkarabilirler. Ama kalamazlar. Bu otlar ihtiyaç duydukları fosforu yeterince içermez ve güney yağmurları tekrar başladığında buradan ayrılmaya başlarlar. Güney Serengeti'nin yeni filizlenen otları bu değerli fosforu içerir ve bu harika gezgin hayvanlar yaşamlarının göçlerine devam ederken yeni filizlenen otlar onları geri çağırır.